Şahitler burada olduğuna göre gelin ve damat hazırsa törene başlayabiliriz.
Ben hemen çağırayım. Ay, pardon. Betüş Hanım, Sadık Bey biz hazırız. Gelin hadi.
Ah yakışıklı oğlum, güzel gelinim. Birbirinize ne de çok yakıştınız.
Dünyada babasının düğününü gören bizim gibi kaç çocuk var acaba?
Ne kadar ayıp. Baban duyarsa çok üzülür.
Üzülürse üzülsün babaanne.
Bugünleri de mi görecektim Perihan? Şu şapşal damadımı yok etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Sakın Dudu sakın. Kuralları biliyorsun. Düğün gününde damada sihir tutmaz, sonra sana geri teper.
O zaman, o zaman biz de nikah memurunu yok edelim anne. Yeter ki bu düğün gerçekleşmesin.
Aferin benim akıllı kızım.
Aa! Bakar mısınız memur bey? Bir an kayboldunuz gibi geldi.
Nasıl yani, anlamadım efendim.
Bir anda yok oldunuz.
Size öyle gelmiştir hanımefendi.
Bana mı bir şey oluyor?
Anne, Eda.
Eda değil, abla.
Beni kızımın düğününe götürmedin ya Dudu. Seni affedersem bana da Taceddin demesinler.
Siz Taceddin kızı Betül. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar Hayri oğlu Sadık'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Siz Hayri oğlu Sadık, hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, ölüm sizi ayırana kadar Taceddin kızı Betül'ü karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
O zaman ben de şahitlerin huzurunda sizi karı koca ilan ediyorum. İmzadan sonra gelini öpebilirsiniz.
Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum sevgilim.
Ne oldu, niye geri döndün? Bitti mi düğün?
O manzaraya daha fazla dayanamayacaktım.
Oh, demek sana rağmen evlenmeyi başardılar. Oh olsun, yaptığın hiçbir sihir bu mutluluğu bozamadı.
Sus Taci, yoksa şimdi seni bir sineğe çeviririm.
Tamam tamam, sustum.
Kızının o adamla evlenmesine nasıl göz yumarsın, nasıl sevinirsin? Adam hem dul hem çocuklu hem insan.
Sevineceğim tabii. Ne de olsa ben de bir babayım.
Ah anneciğim, ah anneciğim. Nereye kayboldun?
Aman sıkıldım, kaçtım.
Hemen geri dön Dudu. Aa, yoksa Betüş zor duruma düşecek. Herkes ortadan kaybolmanda bir gariplik olduğunu anlayacak, yakayı ele vereceksin.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Öyle mi? <laughs> Eğer böyle davranırsan Dudu, Periler Heyeti Başkanı olarak seni cezalandırmak zorunda kalırım.
Dört yüz yıllık arkadaşım Perihan. Demek en acı günümde sen de beni sırtımdan vuracaksın ha?
Ah Dudu, ah ne yapabilirim? Ah, beni anlamıyorsun ama. Kurallar böyle. İşte sayfa altı yüz yirmi altı, satır yüz on dokuz. Diyor ki bir peri bir insanın onun peri olduğunu anlamasına bilerek neden olursa, Periler Heyeti Başkanı o perinin bütün sihir gücünü elinden alır. Beni bunu yapmak zorunda bırakma Dudu.
Tamam tamam gidelim. Seçimler bir an önce yapılsa da yeni gelen peri hükümeti şu kuralları bir değiştirse.
Bence de.
Ya hiç olmazsa bu sefer beni de götürseydiniz.